Bu hepsi için geçerli. İlla ki yani şu mahkemede olsun ya da benzeri yerde değil, her yerde. Her yerde bak bunu söylüyorum. Bir yerde bir iş için karar verecek ama istişare yapacak. İlla ki orada bir sıkıntı, orada bir problem var mı kardeşim? Var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Parayla mahkemede adam şahit tutacaklar. Bak parayla. Bunu yapan yok mu kardeşim? Bu konuyu defalarca konuştuk. Allah Allah. Parayla. Parayı veren kararı adam kardeşim sıkıntı yok diyor. 10 bin lira ver, 20 bin lira ver. Şahitlik ederim. Her türlü şahidim diyor. Sıkıntı yok. Nasılsa vatanım, namusum, milletim üzerine yemin eder. Şeref olsa, haysiyet olsa o yemin etmez. Haysiyet herif. Namusum, şerefim üzerine bilmem ne and içerim. Vallahi diyor gördüm yaptı. Yalan açık açık yapılacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kararlar satın alacak. Şimdi gündemde bir mevzu var arkadaşlar. Alınan bir karar var. Bu karar ile alakalı biz Müslümanlar olarak ne yapacağız? Biliyorsunuz Yusuf hocamız maalesef ama maalesef 20 yıl hapse çarptırıldı. Damadı 30 yıl mı oldu? Öyle bir şey. Hanımı Hacı anne 16 yıl hapis verdiler. Suç ne? 18 mi? 18 yıl hapis verdiler. Mevzu ne? 6 yaşındaki kızı evlendirme suçundan. Peki deliller ne diyor? Deliller bunu yalanlıyor. Deliller bunu inkar ediyor. Delil inkar ediyor. Şahitler, radyocu bilmem neci, her şey açıktayken, ayyukayken maalesef ama maalesef kıymetli bir hoca kuru iftiradan 20 yıl hapse çarptırıldı. Şimdi arkadaşlar ben bu kararı, yani bunu gerçekten ciddi anlamda söylüyorum. Dedim ya Rabbi ne yapacağız? Nasıl, nerelere gideceğiz dedim ya. Demek ki dedim hepimizin hayatı bir iftiraya bakıyor. Hepimiz için geçerli ha. Ama başta ben. Tabii göz önünde olan benim. Hani hepimiz için geçerli ama şahsım olarak konuşuyorum. Bir kişinin atacağı iftira sebebiyle demek ki hepimiz hapse girebiliyor muymuşuz? Girebiliyormuşuz. He, şimdi işte mahkeme yalan mı söyleyecek? Sen hakime iftira mı atıyorsun diyenler çıkacak. Ben diyorum ki bir vatandaş olarak herkes kendi fikrini sunuyor. Ben de bir vatandaş olarak fikrimi söylüyorum kardeşim. Diyorum ki Radyocu itiraf etti. Kemik yaşı işte 6 yaşında olmadığı ortaya çıktı. Zaten fotoğrafların hafızlık töreninde olduğu ortaya çıktı. Yani evlendiği yaş, yani en son herhalde bir 14,5 yaş falan böyle bir muhabbet çıktı. En düşük görülen 14,5 yaşında görülen kız. Ama zaten nikaha baktığın zaman kocaman kız. Gelinlik fotoğrafında kocaman kız. Kızın aldığı psikolojik ilaçlar, yaptığı iftirayı zaten kendi ağzıyla söyledi. Buna rağmen bir karar alındı. Ben de diyorum kardeşim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinden yola çıkarak gerçekten hocaları özellikle ikaz ediyorum. Herkes Ömer'i denk alsın. Kimse konuşmasın diyorum o zaman. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Herkes sussun o zaman. Kimse hakkı konuşmasın. Gerçekleri konuşmayalım o zaman. Yapacak bir şey yok babacığım yani. Öyle de böyle de isteyen istediğini içeri atıyor. Aha biz daha habire karakoldayız. Sebep ne? Depremde enkaz altındakilere yardım edelim. Depremde askere polise destek olalım. İkinci deprem olabilir, dikkat edelim. Tedbir alalım dedim diye hakkımda halkı kin, nefret, bilmem neler neler diye dava açıldı. Diyorum ki bugün kendi kendime Hüseyin diyorum. Sen diyorum insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmene rağmen bunu dava olarak görüp hakkında böyle bir şey yapılıyorsa diyorum Allah muhafaza, yarın bir gün Allah muhafaza ya ağzımızdan yanlışlıkla bir kelime çıksa bittin Hüseyin dedim ya. Ben diyorum herkes denk alsın o zaman kardeşim. Kimse konuşmasın o zaman. Yani bu mu Müslümanlık? Yani Müslüman ülkede miyiz? Peki kardeşler, mahkemeden sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu kadem diye bir şey var biliyorsunuz değil mi? Kadem. Türkiye'nin başına gelmiş en büyük sıkıntılardan biri kadem. Başörtülüler, hanımlar açıklama yaptı. Davayı kazandık. İşte 6 yaşında kızını evlendiren birini hapse attık diye resmen mahkemenin önünde gövde gösterisi yaptı kadem. Mevzu ne? İşte 6 yaşındaki çocuğu böyle yaptılar. Bak böyle yaptılar. Ya arkadaşım deliller var, her şey ortada. Biz ona bakmayız. Biz sonuca bakarız. Ağızdan çıkana, hani kadının beyanı esastır diye bir şey var arkadaşlar. Bu İstanbul Sözleşmesi'nde vardı bu. Misal bak mevzunun geldiği yerlere bakın. Yani İstanbul Sözleşmesi iptal oldu ama kanunlar devam ediyor. Bir kadın yolda misal diyorum yanınızdan geçerken değmediniz, dokunmadınız. Bak kadınla hiç işiniz yok. Birden bağırsa bu adam beni taciz etti, bu adam bana bunu yaptı dese tutuklanıyorsunuz. Evet mevzu bu. Kademde böylelerine destek veriyor kadem. Evet kadınlar şöyle, kadınları sen benim kadar acaba destekliyor musun? Ben kadınlara ayetlerle hadislerle destekliyorum. Sen yalan beyanlarla destekliyorsun. Bakın mevzuyu iyi anlayın.
Burada büyük bir kumpas kuruldu. Buradan Müslümanlara verilen mesaj şu: akıllı olun, alayınızı içeri alırız. Evet. Buradan hocalara verilen bir mesaj var. Hocalar akıllı olun, alayınızı içeri alırız. Ayağınızı denk alın. Evet, mesaj bu. He, belki bundan sebep de yine bir çağrılabilirler, bilmiyorum ama yani Rabbim bizi muhafaza eylesin, amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizi muhafaza etmezse kimse muhafaza etmez. He, Yusuf hocamız şu anda Hazreti Yusuf gibi inşallah imtihan görüyor. O Rabbim Celle Celaluhu'nun katında inşallah derecesini yükseltiyor. Bizim yakinimiz bu yönde. Allah aşkına bir baba 6 yaşında kızını 30 yaşındaki bir adama evlendirmiyor ya. Ya bir akıl mantık ya. Allah aşkına ya. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Yani bir Müslüman bunu yapmaz zaten. Sen kalkıyorsun bugün iftira atıyorsun. Kadem denen oluşum adaleti tesis edeceğine adaletsizliğe çanak tutuyor. Ben halkım, ben vatandaşım, fikirlerimi söylüyorum. Birileri birilerine iftira atıp içeri attırıyorsa ben de vatandaş olarak gördüğümü konuşuyorum. Hadi bakalım. Ha, bir daha söylüyorum. Herkesten denk alsın kardeş. Bu saatten sonra o zaman yapacak bir şey yok. Kadınlardan 200 metre uzakta yürüyeceğiz. Kadına sakın bakmayacağız. Şöyle bakmayacağız derken hani böyle o falan filan anlamında yandık o zaman. En ufak bir iftiradan içerideyiz. En ufak. Rabbim uzak eylesin. Amin. Amin. Ya Rabbel Alemin. Sonumuzu hayır eyle. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.